Temmuz 8 yıl, 8. Yıl dönümüne geldik. Sayın Başkan, geriye dönüp baktığımızda 15 Temmuz'u nasıl hatırlıyorsunuz?
Valla o geceyi hatırlıyorum. Çünkü o gece buradaydık, sokaktaydık. Vatandaşlarla beraber meydandaydık. İnşallah öyle bir durum bir daha ülkemizde yaşanmaz diye dua ediyoruz. Ve 15 Temmuz'dan dolayı bu FETÖ grubunun üzerine hala gidiliyor. Daha da gidilmesi gerektiği düşüncesindeyim.
Bu bitmemeli. Ama ne menen bir şeydi.
Yani
8 senedir üzerine gidiyor, devlet de bitiremedi.
ama bitmedi. Evet, maalesef. Ama devlet de ihmal etmiyor, gidiyor yani. Hala bazı şifrelerin yeni yeni çözüldüğünü ifade ediyorlar. Dolayısıyla ucunun bırakılmaması gerekiyor. İhmal edilmemesi gerekiyor. Başka şeylere de onlara da fırsat verilmemesi gerekiyor. Yani bu tür zihniyette olanlar var.
Evet, yeni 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 öyle hareketlere de dikkat etmek gerekiyor.
Evet, evet. Onlara da fırsat verilmemesi gerekiyor.
Tayyip Erdoğan olmasaydı FETÖ temizlenir miydi Türkiye'den?
Mümkün değildi, mümkün değildi. Tayyip Bey üzerine ısrarla gittiği için bu aşamalara gelindi. Yoksa başkası o işi getirebileceğini zannetmiyorum.
Nereye götüreceklerdi Türkiye'yi size göre? Ne, geriye dönüp baktığında ne görüyorsun?
Yani etrafımızdaki ülkeleri gördük. Örneğin Mısır var, Libya var, Suriye var, Irak var. Allah korusun bizi o duruma getirebilirlerdi. Zaten dış güçlerin de istediği oydu. Yani önce bizi bir karıştıracak, birbirimize vurduracak, kırdıracak. Ondan sonra biz burada adalet tesis edeceğiz diyecek. Gelip ülkenin başına konacak. Kendi yandaşını da iktidara getirecek. Ondan sonra da sömürecekti. Zaten bu işlerin hepsi sömürmek için ya.
Evet.
FETÖ de bu ülkeyi iyi sömürdü yani.
Çok iyi sömürdü.
Evet.
Halen vazgeçmediler.
Yok canım, hala yani içeri alınıp bırakılanlar kin kusuyorlar. Geleceğiz, bunun hesabını soracağız diyorlar.